Merhaba arkadaşlar, ben bugün alışveriş yapacağım. Ama anne, ben alışveriş yapmayı hiç sevmiyorum. Tamam Pepee. Hadi gidelim, sana bir sürprizim var. Bak Pepee, burada ne güzel park var. Aa, anne bak, burada ne güzel top havuzu var. Aa, anne bak, burada ne güzel küpler var. Ben bunlarla kale yapacağım. Pepee, nasıl, beğendin mi parkı? Evet, evet, çok beğendim. Pepee canım, benim yarım saatlik bir işim var. Tamam anne. Hı hı, hı. Yaşasın! Yaşasın! Gıt gıt gıdak. Benim yarım saatlik bir işim çıktı. Çocuğuma göz kulak olur musun?
Gıt gıt gıt, gıt gıt gıt. Tabii ki de. Bizim parkımız çok güvenli. Harika.
Pepee, ben gidiyorum. Usludur. Tabii ki anne. Hu hu. Hu hu.
Alo, buyurun. Merhaba. Evet, ben Gıt Gıdak. Gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Evet, nasılsın şekerim? İyi misin? Ben çok iyiyim. Ben parktayım. Çocukları gözetiyorum. Burası çok güzel bir park.
Küp yapacağım. Mavi küp var. Yeşil üçgen var. Çok güzel oldu. Ama çok sıkıldım. Birazcık yürüyeceğim. Bakalım burada neler var. Oo, şekerci dükkanı. Hmm, kaç param var? Oo, elli kuruş. Aa, pardon. Ee, elli kuruşa bir şey alınıyor mu? Tabii ki, ne istersen al. Şeker, şeker istemiyorum. Jelibon? Jelibon da istemiyorum. <gasps> İşte benim en sevdiğim şekerler. Yeşil lollipop aldım.
Pepee, neredesin? Gıt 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 gıt. Pepee, nerede? Jandarma, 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 polis, imdat, neredesiniz?
Ne oldu? Ne oldu? Kim polis çağırdı?
Gıt gıt, çocuk kayboldu. Hadi bulalım.
Tabii ki çocuğu arayalım. Pepee, ben geldim. Ah, polis niye burada? Pepee nerede? Hayır, olamaz. Pepee kaybolmuş. Merak etme.
Onu bulacağız.
Tamam polis, lütfen onu bulun.
Orada yok. Burada yok. Orada yok. Şurada yok. Evet, burada da yok. Hmm, nereye gittiğini sanırım biliyorum. Bakalım bu mağazada var mı? Aha, buldum seni Pepee. Pepee, sen neredeydin? Annem ve Kıdkıdak seni çok merak etti. Hmm, ben sıkıldım, şekerci mağazasına geldim.
Pepee, seni çok merak ettik. Çocuklar, siz ne düşünüyorsunuz? Pepee güzel mi yaptı? Hayır, yorumlara yazın. Görüşürüz.